Bölgesel Amatör Lig on birinci gruptaki iki temsilcimiz Tekirdağspor'la Çorluspor bin dokuz yüz kırk yedi Trakya derbi maçında karşı karşıya geldi. Tekirdağspor Namık Kemal Stadında oynanan maçı bir sıfır kazandı.
Maç sonrası Tekirdağspor taraftarının ve futbolcuların sevinci görülmeye değerdi. Soyunma odasında galibiyetin sevincini doyasıya yaşayan Tekirdağsporlu futbolcular Başkan Ekrem Daştan'ı omuzlarına alarak tezahüratta bulundular. Maç sonrası Tekirdağspor Başkanı Ekrem Daşdan ve Teknik Direktörü Bülent Daşdan mikrofonlarımıza konuştu.
Mutluyuz. Bu üç puan bizim için çok değerli bir puan. Bu işler çok parayla olmaz. Yürekle. Bu işler yürekle çıkacak, sahada topunu oynayacak.
Onlar da paranın gücü, biz de yürek. Karşılığını aldık. Oynamamız gerektiği gibi oynadık. üç puan bizim için bir çıkış maçıydı. Bundan sonra taraftarımız arkamızda olsun, biz çıkışa devam ediyoruz.
Tekirdağspor'u kutluyoruz.